İnşallah Aras gelmez. Aras herhalde bana abone. Evet, bir kişi katıldı. Katılanlar sağ yazsın. Kendilerini belli etsin. Zaten yazıyorsunuz. Dememe hiç gerek yok. Ben arkadaşlar öylesine girdim. Yani sizi beklerken hem de oynamış olurum. Hem siz de izlemiş olursunuz. Gelince yani. Kanka beni beklesene. Kanka daha başlamadı. Kanka şey oyun oynanıyor. Lan tipe bak. Bro, bro what the hell? Bro ne yapıyorsun? Bro, bro ne oluyor? Telefonum herhalde bakın. Cute Shark. Bir dakika arkadaş isteği atayım. Kanka sen bana var mısın? Kanka bir daha canlı yayın açacağım. Orada istek falan atarız. <laughs> Ne oluyor oğlum? Neyse. Ne zaman mı? Ya bir 7.30 veya 9'da atarım ya. 9.30. Aa yarın okul var değil mi? Onu başka bir zaman yaparız. Tamam arkadaşlar bu turu oynayıp ekleyeceğim. Yeminle bak. Vallahi. Yeni tur başlamış. Ne yapıyorsunuz? Murder Mystery oynuyoruz. Katil kim lan? Katil bu deme. Git lan.
Abi nasıl vuramadım? Ya oğlum hiç alışık değil. Ya şu el gelmese. Dü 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 dü. Tamam kanka ekleyeyim. Sen istek at. Kabul ederim ben. Şu. Sistem yaz çıkıyor. Şöyle bir karar. Veya KNK grubu 1251. İsmini yaz. Olur kanka yaz. Göremezsem tekrar yaz. Çok kez yaz ki. Ha bu turdan sonra çıkıyorduk değil mi? Doğru. <laughs> Doğru lan. Tamam kanka. Oh Aras gelmedi. Attım kanka. Babam geldi lan. Durun bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ya Aras mı geldi Allah aşkına ya.
Efe Çakı. İsmini yazmamışsın. İsmini yaz. Ekleyeyim. Böyle ne yapayım ne yapayım diye şeyler söylüyorum. İsmini yaz. Cinayet Gizemi veya Doors. Tamam. Efe Çakı hadi. İsmini yaz. Ah, onu bekleyene kadar. Gidiyorum. Doors nerede lan? Normalinde oynayacağım kanka. Arkada odalar benim. Tamam.